Test için aslında yayını açtım. Bir iki kezdir denemiştim. E, zannediyorum ki ses var benim anladığım kadarıyla. Eğer seste problem varsa lütfen yazın. E, şu anda e, var sanırım anlık e, bizi takip eden arkadaşlarımız. Seste sorun varsa onu da düzeltelim. Ara ara canlı yayınlara girmek istiyorum arkadaşlar. Sizler de eğer ki eşlik etmek isterseniz e, belirli bir saat ve gün başlayalım, belirleyelim. E, sonra canlı yayınlara başlayalım. Konuşacağımız konuları beraber de aslında belirleyebiliriz. Ama ben öncesinde bir tanışalım istiyorum. Ee, şimdi diyeceksiniz ki beş ay oldu. <laughs> Kanal açalı biz gelip gidiyoruz. Yeni mi e, tanışıyorsun? E, elbette ki buna da bir açıklamam var. E, kanalımızı açtık. Yayınlarımızı her yaptığımızda e, açık söylemek gerekirse sağlık sorunlarıyla boğuşuyordum. E, yataktan çıkıp e, videolar çekiyordum. Dolayısıyla e, yeni yeni toparlandım diyebilirim. Onun için aradan geçmiş beş ay arkadaşlar. Dediğim gibi bir tanışma e, sohbeti yapalım istiyorum. Belki bu şu an olmayabilir. Bir duyuru yaparız, e, işte canlı yayındayız diye. Ya da arkadaşlarımız varsa şu anda e, mesaj gönderebilirler. E, en azından canlı yayını yapmış oluruz ve ona göre e, kalabilir yayın. Ya da hiç içime sinmiyor. Her an silebilirim yayını da. <laughs> Aa, ne kadar şey görünüyor. Hiç ekran hmm, çok pürüzlü görünüyor. Evet. Nasıl yapsak bunu acaba? Peki. Seste sorun yok anladığım kadarıyla. Ee, seste sorun yoksa tamamdır. Biz o zaman e, biraz şu ekranı halletmemiz gerekiyor anladığım kadarıyla. Çünkü ekranda e, çok daha iç açıcı bir görüntü yok. E, bu, bu kadar da kötü değildir canım yani görüntümüz. <laughs> Tamam. E, mesaj var mı? Ben çok göremiyorum arkadaşlar mesaj kısmını. Şurayı da bir çözebilsem aslında. Peki. Dediğim gibi e, bu bir test yayınıydı. E, ses kontrolü yaptık. Görüntü kısmını da anladığım kadarıyla çok da aman aman bir iç e, açıcı olmasa da e, pürüzlü de olsa en azından e, anladık ki seste problem yok. Dediğim gibi zaman zaman canlı yayınlar yapalım istiyorum. Sizlerle birlikte paslaşalım istiyorum. E, bir tanışma faslı yapalım istiyorum. Şu anda sadece ses kaydını, e, sesi ve görüntüyü kontrol etmek amaçlı açtım. Hatta hiç beğenmeyeceğim ve kapatacağım muhtemelen yayın, e, kaydı sileceğim. Evet, bugün bu kadar diyelim.